Exciting
Merhaba arkadaşlar.
Start with the
Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Şurası Türkiye.
vaccine being rolled out in
Ben İzmir'denim. İzmir burası biliyorsunuz şurası.
Fantastic news and, and perhaps
Kalktık. Uçağa bindik İstanbul'dan.
innovation in history in terms of
Akdeniz'i geçtik. Atlas Okyanusu'nu geçtik.
society. And of course, very exciting we are seeing the U K being one of the first to actually use
Amerika'ya. Amerika Birleşik Devletleri'ne geldik.
vaccine. So
Amerika Birleşik Devletleri'nin Delaware, Delaware eyaleti. Şöyle göstereyim.
towards the end of the pandemic,
Delaware eyaleti nokta nokta görebilecek misiniz? Biraz daha büyütelim.
uh, to cover
New York'un aşağılarına iniyorsunuz. Philadelphia'nın aşağılarına iniyorsunuz. Philadelphia biliyorsunuz Pennsylvania eyaletine bağlı. Delaware Pennsylvania'ya komşu bir eyalet. Şurada nokta nokta çizgiler var, görürsünüz şöyle.
receive this vaccine.
Aşağıya iniyor.
At the same time as we are truly um,
Maryland'ın sınırından şuradan dönüyor.
has been able to reach
Atlas Okyanusu'na kıyısı var. Bu kalan kısım, şu içte kalan kısım Delaware eyaleti.
the end of the year. We weren't sure possible.
State Delaware diye geçer. Burası e, Delaware Nehri.
Okay.
Şöyle yaklaşıyoruz. Delaware eyaletinin
The speed with which this
en büyük şehri Wilmington. Wilmington'dayız.
very exciting news that
Bugün bir tur yapacağız ama Wilmington'ın içine ge- gezmeyeceğiz. Bugün böyle bir küçük bir başlangıç yapacağız.
let's see how everybody else does.
Wilmington'ın yakınlarında Silverside,
Vaccine its population.
Brandywine, Philadelphia Pike gibi caddeleri gezeceğiz. Şu kısımlar aşağı yukarı. Şurası Creek, Delaware Nehri'ne bağlanan küçük e, ırmaklardan birisi. Şu kısım nehir. Şurası nehir.
Let's say normal.
Bizim dolaştığımız yer şurada Brandywine Village falan yazıyor, görürsünüz.
And as a result, there were many
Şöyle
resources and resources that
biraz daha uzaklaşayım çünkü hmm, internet yavaş çalıştığı için e, yazıları, şehir isimlerini, yerleşim yerlerini tam göstermiyor.
partnering as
Edgemere, şuralara gidiyoruz. Şu kısımlar, tam nehrin kenarına inmeyeceğiz. İleriki videolarda ineceğiz. Şu kısımlar şöyle. Şurası Silverside Ready. Biz şuralardan başlayacağız. Oku görüyor musunuz? Chapel Ready, Chapel Ready. Şuralardan başlayacağız. Şu köşeden Silverside'e döneceğiz. Şöyle Philadelphia Pike, şurası Philadelphia Pike. Philadelphia Pike önemli bir yoldur. Eyaletler arası birbirine bağlanan bir yol. Diğer ismi on üç numaralı yol diye geçer. Yani biz şuralardan başlayacağız arabayla. Şu kavşağa geleceğiz. Buradan sola döneceğiz Silverside'a. Sonra geleceğiz.
Its job independent body
Şurada bir görünebiliyor mu? Evet, görünüyor. Bellevue Park yazıyor şurada. Bellevue Park'a geleceğiz. Bu parkın içini birazcık göreceğiz. Şöyle yaklaşayım. Şurada küçük bir göl var bakın. Bellevue Park'ın içinde State Park burası. Delaware eyaleti, Wilmington şehri State Parklarından birisi. Çok güzel parklardan birisi. Şu ortada küçük bir göl var. Bu gölde balık avlayabilirsiniz. Piknik alanları var. Buralarda e, piknik yapabilirsiniz. Mangal yakabilirsiniz. Her şey gayet güzel dizayn edilmiş. Girdiğimizde de göreceksiniz zaten. Bu alanda koşu yapabilirsiniz. Bisiklete binebilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Güzel bir e, mesire alanı. Yani Delaware eyaletinin her yeri zaten bu görüntü, bu havadadır. Yeşillik, bakımlı, temiz. Ben burada olmayı seviyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Yani insan etrafını bakımlı, temiz gördüğü zaman, insanların birbiri, birbirine saygılı olduğunu gördüğü zaman kendini kötü hissetmesi mümkün değildir. Delaware eyaleti böyle bir yer. Burası Bellevue Park. Buradan sonra bir eve geçeceğiz. Ee, Bellevue Park on üç numaralı yol dedim. Şurası yazıyor, okuyabiliyor musunuz? Philadelphia Park diye geçer.
Since the early nineteen eighties,
Yani on üç numaralı yol Philadelphia Park.
immunization and it's free of charge for children.
Buradan şöyle biraz uzaklaşayım. Yazılar çıkmıyor çünkü. Claymont ile Claymont'a kadar varmayacağız da.
If she's always sick,
Şurada bir ev um,
Public health officials say access to vaccinations is good
Holly Oak Terrace diye geçmesi lazım.
receiving them. That's why health experts are confident they can manage
Claymont Speed Gas.
vaccinations
Şöyle Silverside Street'i biz buradan geleceğiz dedim. Şöyle geleceğiz.
circulation.
Silverside'ın şuraları Health Service.
Tested in several countries uh, and has been shown to be effective.
Tam evin yerini bulamadım galiba.
Uh, Zimbabweans should know generally when vaccines are done, following the proper procedures.
Biraz daha bakalım. Lower Station. Evet, buldum.
Africa sixty percent of its population against COVID nineteen to three years.
Wilmington Place. Wilmington Place yazıyor şurada, görüyorsunuz. Gideceğimiz ev
That's according to the Centers for Disease and Control Prevention.
tam olarak şu ev. Şu kare. Tam olarak bu eve gideceğiz. Burası Philadelphia Park'ın, yani şu on üç numaralı yolun hemen paralelindeki ev. Şurası. Böyle çıkıyorsunuz Washington Place. Dönüyorsunuz Philadelphia Park. Yani konumu güzel bir yer.
H O helped to create wants to deliver two billion around the world
Şöyle uzaklaşayım. Bellevue Park'a yakın. on üç numaralı yol üzerinden dört, dört mil gidiyorsunuz.
but is struggling to raise the money it needs. Then there's how to
Wilmington merkeze gelebiliyorsunuz.
Electricity supplies in many parts of
Ee, konum olarak güzel. Buradaki evlerin hepsi bahçeli, bakımlı, temiz, güzel evler.
Zimbabwe has at times experienced eighteen hour power
Ağaçlarında sincaplar var.
Tilkiler, bazen tilki görürsünüz. Tabii bunlar hepsi koruma altında. Tavşanlar, tilkiler hepsi koruma altında. Dokunulması yasak. Bazen onları görürsünüz. Onlar da insanlara alışmışlardır. Çok da fazla, yani çok fazla kaçmazlar.
How and where they are kept during transportation and storage will be crucial in ensuring they're effective.
Hafiften şöyle bir bakarlar. Sonra dönerler, arkalarını çeker giderler yani. Onlar da alışkınlar. Bu alanlar hep öyle yerler. Burası Delaware Nehri.
Coronavirus vaccines amid a growing
Bu ev e, standart Amerikan evi dedik. E, ortalama elli elli beş yıllık falan bir evdir.
ten million doses have been provided by the World Health Organization.
Ahşap bir ev. Buradaki evler hep bu stil. Böyle bir evin değeri
In total, rather, is enough to cover
sekiz dolar civarındadır. Eski ev olduğu için birazcık daha yeni olsa bin, bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin artık evin durumuna göre kirası artar. Şöyle uzaklaşıyorum. Delaware Nehri dedik. Bu nehri devam ettiğiniz zaman veya on üç numaralı yol veya yetmiş beş numaralı tabi otoyollar falan var da on üç numara bize yakın olduğu için bunu söylüyoruz. Bu ücretsiz bir yol. Buna devam ettiğiniz zaman şurada Philadelphia Havaalanı'na gelirsiniz. Yani İstanbul'dan direkt buraya uçak var. Philadelphia Havaalanı. Yok ben oraya gelmeyeceğim dersiniz. yüz altmış mil giderseniz yaklaşık iki yüz yirmi kilometre. Şurası Wilmington dedik. Wilmington'dan iki yüz yirmi kilometre arabaya atlayıp giderseniz New York'a gelirsiniz. Şurası New York. Yani şurayla New York'la Wilmington arası iki yüz yirmi iki yüz otuz kilometre falan ortalama şöyle. New York, Wilmington. Ortada Philadelphia var. Philadelphia, Pennsylvania eyaletine ait. Wilmington, Delaware eyaletine ait. New York, New York eyaletine ait. Bu gördüğünüz büyük kısım Atlas Okyanusu. Biz şuraları gezeceğiz. Tekrar şöyle gösteriyorum. Biz buraları gezeceğiz. Şöyle yavaşça uzaklaşıyorum. Wilmington burası. Görüyorsunuz bulunduğumuz yer. Şöyle uzaklaşıyorum. Amerika'nın bu noktasındayız işte. Buralardayız. Arada kocaman bir Atlas Okyanusu var. Buraya geçiyorsunuz. Akdeniz'e geçiyorsunuz. Burası da bizim Türkiye. Şimdi küçük bir tur yapalım Wilmington çevresinde. Silverside'ı, Shippa's Ready'yi gezelim. Bellevue Park'ı gezelim. Eski evi gezelim. Bu bir başlangıç olsun. Daha sonra inşallah Amerika'nın gidebildiğimiz kadar her yerini gezeceğiz birlikte. Karış karış detaylı geziler yapmak istiyorum. İnşallah güzel olacak. İyi seyirler.
From Michael McDonald to Boz Scaggs. It's a Down the Shore Weekend on ninety-eight point one W O G L. Sponsored by Echelon Ford on the White Horse Pike in Stratford, New Jersey. When other dealers won't, Echelon Ford will.
Welcome back to Hard Rock Hotel and Casino Atlantic City, where you take the stage. We're retuned and ready to welcome you for good, clean fun. Play, dine, and enjoy our open spaces on your favorite slots and table games. Plan your summer escape. Book now. Rooms start at seventy-nine dollars midweek. Visit hard rock hotel atlantic city dot com. Must be twenty-one. Gambling problem? Call one eight hundred gambler. Some hotel restrictions apply. Some hell of a good dip for family and friends is the creamy taste vacation you won't wanna end. Get the dip that starts with real milk and cream, not from oils or water. The dip starts with real milk and cream. That tastes good.
I'm so hot.
Wow, she's hot. And with the summer heat, we'll all be hot. Time for a Wow A C tune-up from Harris Plumbing Heating and Air. Get a Wow A C tune-up now for just sixty-three bucks.
Wow.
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 All the guys in the yellow trucks. Harris Plumbing, Heating and Air. When things go wrong, go to call harris now dot com. Go to call harris now dot com.
ninety-eight point one W O G L honors those working to lead Philadelphia forward.
This is Mark from Northeast Philadelphia. We got Helena, works at Temple University. Mammography and X-rays. And your staff.
Stop thinking about it.
Sounds like a plan.
Shut up.
Just think about right now, like I said, find something to eat. Is it the sky, babe?
What?
I don't know what it is. Oh, is it the sky?
No. Look at it.
Yeah. Is it your fingernail?
No.
Is, is there anything over there? Because he was cleaning. That doesn't count. Is it that thing in the tree over there, the bobber?
Nope.
The cigarette?
The filter? The filter of the cigarette.
It's right here.
Is it the flower?
Is it this thing?
The white flower?
I spy something pink.
Yeah, but it's got pink on the inside.
Where? No.
Is it your your fake bait?
Nope.